الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين وآلهم، والحمد لله رب العالمين. آمين. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah. İfte-i bâbe ya Allah, ifte-i bâbe ya Allah, ifte-i bâbe ya Allah. Ölenlerin ruhu için, kalanların sıhhat ve selameti için, yiyenlerin afiyeti için, soframızın bereketi için, bilhassa Allah rızası için. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Rabbim kabul
Başkanım iyi günler. Bir iftar yemeği verdiniz. Teşekkür ediyoruz. Seyhan ilçe olarak. İlk önce kendinizi bir tanıtır mısınız?
Tabii ki ismim Fevzi Orhan Gökdal. Yeniden Refah Partisi Seyhan İlçe Başkanıyım. Ramazan ayında her hafta yaptığımız olağan toplantılarımızı iftar programı şeklinde yapıyoruz.
Hem tüm halkımızı davet ediyoruz hem de çevre ilçelerdeki teşkilatlarla kaynaşıyoruz. Ramazan bu tip kaynaşmalar için, dostluk, barış, kardeşlik için güzel bir vesile oluyor. Bugün de il başkanımız, ilçe başkanlarımız, siz değerli misafirlerimizi ağırladık. Şeref duyduk. Güzel bir program oldu. Önümüzdeki hafta da inşallah Genel Başkanımız Adana'ya gelecek. Program uyarsa Seyhan'da güzel bir esnaf ziyareti programı yapacağız. Tam net değil ama büyük ihtimal yapacağız. Oradan Ceyhan'a gideceğiz. Ceyhan'da bir iftar programı yapacağız. Ramazan'ı inşallah en bereketli şekilde geçireceğiz.
Sayın Başkanım, Seyhan ilçe için neler planlıyorsunuz?
Seyhan ilçe için bir kere şu anda belediye konusunda eksiklikleri halkta gezdiğimiz zaman biz Anadolu Buluşmaları adı altında her hafta halkı da geziyoruz. Bunu da anekdot söyleyeyim. Burada halkın Seyhan'daki sorunlarını dinliyoruz, beklentilerini anlıyoruz ve seçimlere sanki yarınmış gibi yerel seçimler olsun, genel seçimler olsun hazırlanıyoruz. Seyhan'ın inşallah bütün eksikliklerini el birliğiyle birlikte halledeceğiz.
Başkan adayınız şu anda mevcut mu? Yani seçim olsa bugün.
Seçim olsa tabii bugün olsa mevcut ama şu an yerel seçime daha var. Genel seçimde her ne kadar erken seçim öngörülse de belli bir tarih yok. Ama biz teşkilatlar olarak yarın seçim varmış gibi adayımızdan sandık müşahitimize kadar hepsini hazır tutuyoruz.
Peki, teşekkürler başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.